Arkadaşlar şimdi Mayacığım,
Ergün eğer ağlar
Heyecan dorukta.
teknede ben çekim yapacağım. Bobby yok. Noa yok. Dolayısıyla geçen seferki kadar yavaş ve ılıman bir gidiş olmayabilir. Haberiniz olsun.
umurumda değil, biz yaparız.
Girl power.
Galiba demin altıma yaptım.
<laughs> Insta'ya buradan çeker koyarız. Aynı anda çekemem. Ben şeyde çekerim. Teknede çekerim.
Bunu ne yapıyoruz? İçine mi giriyoruz?
Evet, onun içine gireceğim. Ne zannettin? İlk defa yapacağım bunu.
Tamam, tamam, okey.
Çok eğleneceksiniz.
Biliyorum. Bak bunlar eskiden altı açıktı.
Acele etme, bir suya, suya sokalım, yanarsın.
Ha? Evet evet. Öyle binme, dur. Çok sıcaktır şimdi.
Ay çok sıcaklar.
Ben tekneye geçiyorum. Evet.
Geliyor öğretmenim.
Let the games begin. Oyunlar başlasın. Ha ha.
Durun durun, ben de varım.
Gidiyoruz çabuk Maya. Gidiyoruz. Ay nereye çekiyorum ya? Hocam öyle mi geç?
Baba! Bakın.
Teknede çocuk yok, bir şey yok. Rahat rahat basabilirsin. Tamam, zıplat biraz. Zıplat onları biraz, eğlenelim. Evet, gerekli talimat verdim arkadaşlar. Bakalım. Bakalım neler olacak.
Arada kısa çek biraz daha ben kullanayım onları.
Tamam tamam. Haydi bakalım. Dikkat. Wow, wow. Allah. Maya. Maya uçacaksın. <laughs> Aslı uçuyor deminden beri. Maya da bekliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Ay süper. <laughs> Evet, sıra Maya'da. Hazır mısın Maya? Hazır mısın?
Hadi bakayım dönün biraz. Dönün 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 dönün. Bizim aile style. Yuhuu! Hadi bana bir selam çekin ya. Aa, amma zormuş böyle çekim yapmak. Babiye bravo, benim belim ağrıdı vallahi ya. Aa. Kaptan uçur şunları bir bakayım ya. At bakayım. Dalga yok değil mi? Şanslısınız, dalga yok, şanslısınız.
Öbür tarafa yapsana Maya'ya. Maya. Ha? Ha, Maya sen çok hafifmişsin böyle dönmek için. Sorry baby. Biraz Aslı'nın yüzündeki terör ifadesi, yani korku ifadesi bir acayip. Ay. Evet, biraz sallanıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Bir de motor gürültüsünden inşallah beni duyabiliyorsunuzdur. Bravo! Bana yaptığın yarısına Maya yapmadı diyor Aslı. Maya çok hafif olduğu için sana olan ona olmazmış, o yüzden çevirmemiş. Evet. Söyledi. Çok hafif, o kadar dönemez dedi. Gelin bakalım. Nasıldı?
Süper eğlenceli.
Süperdi değil mi? Bu benim en sevdiğim şey. Bak, en sevdiğimi size yaptırdım. Ben çekim yapayım diye fedakarlığımı anlayın.
Yalnız hakikaten çok eğlenceli.
Evet.
Yani biraz fazla yavaş.
E, Aslı daha ağır oldu.
Yalnız hakikaten bana yaptığını ona yapmadın yani.
Evet, yapmadı.
Ben biraz fazla <laughs> eğlendim arkada.
Ama sen e, şey dedi. Onun tarafına yaptığım zaman dedi bayan, yani sen onun üzerine doğru gidiyorsun. O yüzden tehlikeli oluyor. Sen daha ağırsın ya.
Evet.
O yüzden. Ama eğlendik değil mi Maya'cığım?
Evet.
Süper.
Ama benim gözlerim yaşarlanıyor.
Çok mu tutturdum?
Aa.
Anne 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 anne.
Ay anne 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 anne.
Noah. Neyse on dakika dayandın en azından.
Anne anne.
Aa, şunu yapalım mı?
Ha?
Bay bay arkadaşlar. Bay bay bay.
Bundan sonra bu acayip sıkıcı gelir Maya'cığım.
Evet aynen.
Çevir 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 ayağını.
Amcalar teyzeler bu konuda böyle bir çıkıp tur atıp geliyorlar.
Evet, olabilir. Hadi öpüyoruz sizi arkadaşlar. Bu bizim son günümüzdeki su sporları maceralarımıza bizle beraber eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sizi çok öpüyoruz.
Thank you. Evet ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
K- kameramanımız Bahar Birinci'ye çok teşekkür... Bir dakika.
Evet aynen.
Kameramanımız Bahar Birinci'ye çok teşekkür... Vay, kes. Destek. Kameramanımız Babi'ye çok teşekkür ediyoruz. Ee, Noa ile ilgilenen dedemize çok teşekkür ediyoruz. Ama kameramanlık çok zormuş abi.
Evet.
Benim belim ağrıdı acayip ha.
Aa, bak onun için dedim ben.
Vallahi bravo Babi'ye yani. Sizi çok öpüyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Hadi bay bay.